Bakın eve men kâne meyten ayetini nasıl okuyor? Fe ahyeynahu. Diyor ki ben diyor ölüydüm. Ne zaman ki Kur'an okumaya başladım, işte o gün hayatı buldum. Kur'an'ın abu hayatıyla, hayat suyuyla yeniden dirildim diyor. Biz ne zaman ki eğer bir insan Kur'an'a muhatap olmuyorsa, onun sözünü işitmiyorsa ve anlamıyorsa bu insan Allah katında ölü insanlardırlar, meyyittirler. Bakın kendini nasıl tarif ediyor. Ben de meyyit idim diyor. Kur'an'a muhatap olduğum gün, Kur'an okumaya başladığım gün, Kur'an kalbime nüzul etmeye başladığı gün işte ben o gün hayat buldum diyor. Bir insan ne zaman ki Kur'an ile muhatap olur, Kur'an'dan ders almaya başlar, işte o gün onun için Leyle-i Kadir'dir. En kıymetli gecesidir ki onun 1000 aydan hayırlıdır. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruh. Artık ona ruh o gün iner. İşte o gün canlanır. Nasıl ki bu bedenimizde ruh hayattır, aynen onun gibi o gün ruh ona iner. Kur'an'la muhatap olduğu gecesidir ki onun 1000 aydan daha hayırlıdır. Bu yüzden bir kısım ulema Kadir Gecesi'nin ömürde saklı olduğunu söylerler. Neden? Çünkü sen ne zaman ki Kur'an'a muhatap olursun, Kur'an'ın ab-ı hayatını içersin, Resulullah'ın davetine icabet eder, onu dinlersin. İşte o zaman ölü gibi hareket etmezsin. Çünkü bakın bir ara ben askerdeyken dağda intikalde bana dediler Cuma'yı kıldırır mısın diye, kimse yoktu. Ben de Cuma'yı kıldırdım. Orada bu ayet hatırıma gelmişti. 350 kadar kişi vardık ama bir komutanımız vardı, izin vermiyordu kılmaya. Ama işte baktı ki sayı fazla, mecbur kaldı, izin verdi. Çıktım. Onun derdi şuydu, diyordu ki komutanlar gelecek, işte teftişe gelirseler biz onlara ne diyeceğiz diye. Hani komutanlar geldi teftişe, sizi burada hazır kıta görmesi gerekiyor ama siz namazda olacaksınız, olmaz diyordu. Ben de bu ayeti okuduğum zaman sesim çıktıkça, zaten dağların arasındaydık, ses bayağı bir yankı yapıyordu. Cuma'ya gelenlerle gelmeyenler arasında hutbeyi dinleme noktasında fark yoktu. Orada öyle dedim yani, omuzunda bir iki tane yıldızdan korkup hayatını, tavrını, duruşunu değiştiren insanlar, gökteki bütün yıldızların Rabbi olan Allah'ın huzurunda tavırları değişmiyorsa, onun sözü önünde tesiri yoksa, işitmiyorsa, hayatı değişmiyorsa, bu insanlar Allah katında ölüdürler, bu insanlar Allah katında sağırdırlar, dilsizdirler diye böyle söylemiştim. Dönüp bir de böyle hiddetli bakmıştı. Ama işin hakikat boyutunda bu böyledir. Bir iki tane patronun veya komutanın omuzundaki bir iki yıldızına bakıp duruşunu değiştiren insanlar, hayatını değiştiren insanlar, tavırlarını değiştiren insanlar Allah'ın emirleri karşısında Eğer tavırları değişmiyorsa, duruşları değişmiyorsa, yaşam biçimleri değişmiyorsa, işte değişmediğinden dolayı Kur'an onları ne olarak tarif ediyor? Onlar ölüdürler diyor, sağırdırlar diyor, işitmiyorlar diyor. Sen ne yaparsan yap onlar seni duymayacaklar, hayatlarını değiştirmeyecekler diyor. İşte bunlar Allah katında ölü insanlardırlar. Biz kendi hayatımıza bu ayeti okuduğumuz zaman, dinlediğimiz zaman, işte biz ne zaman ki Kur'an'dan ders alırız, Kur'an'ı dinleriz, hayatımızı değiştirmeye sebep yapar. Buradan girdikten sonra bizi ihtizaza getirir, titretir, öylece hareket ederiz. Bir kıyama kalkar, bir bunun ile sabır ile mücadele ederiz nefsimizle. İşte o zaman biz Allah katında hayat bulmuş insanlar oluruz. Bu yüzden Kur'an mümini anlatırken der ki İnnemel mu'minûnellezîne izâ zukirallah. O müminlerdir ki, bakın inne tekid içindir. Başındaki el takısı müminleri tarif içindir. Oradaki ellezine ismi mevsuldur. Yine müminleri tarif eder. Üç cihetle tekit edip müminleri tarif ederken Allah der ki İnnemel mu'minûnellezîne izâ zukirallah. Allah o müminlere zikredildiği zaman, ismi anıldığı zaman vacilet kulubuhum, kalpleri ürpermeye ve titremeye başlar. İşte hayatın en büyük alameti budur. Kur'an'a muhatap olduğun andan itibaren hayatın titrer, ruhun titrer. Onun anıldığı anda senin duruşun, tavrın, yaşam biçimin değişir.